Herkese merhabalar. Bugünkü deneyimizde sizlerle kendi esnek topumuzu tasarlayacağız. Ve esnek topumuz için ihtiyacımız olan malzemeler buzdolabı poşeti, nişasta, 2 adet balon, asetat kalemi ve makas. Deneyimizin yapılış aşamasında buzdolabı poşetini alıyoruz ve içerisine biraz nişasta koyuyoruz. Buzdolabı poşetinin içerisine nişastayı koyduktan sonra buzdolabı poşetinin ağzını şöyle bir kapatıyoruz. Evet. Bu görüntüyü elde ettik. Buzdolabı poşetinin içerisine biraz nişasta koyduk ve ağzını kapattık. Sıkıca kapattıktan sonra diğer bir aşamaya geçiyoruz. Şu fazlalık olan kısımları keselim biraz. Uç kısımlarda kalan fazlalıkları da kestik. Bu kenarda kalsın. Balonlarımız vardı. Balonların şöyle şu kısımlarını kesiyoruz. Bir balonumuzu şu şekilde kestik. Aynı işlemi diğer balona da yapıyorum. Evet, diğer balonumuza da aynı işlemi yaptık ve bundan sonra yapacağımız işlem buzdolabı poşeti içerisine koyduğumuz nişastaları bu balonun içerisinden geçirmek. Burada bitmedi. Son kısım diğer balon, bunun ucunu en son katacağımız dış katmandaki balonun ucunu biraz fazla keselim. Evet, balonumuzu kestik ve hazırladığımız düzeneğin içerisine aldık. Asetat kalemiyle tamamen kendi isteğimizle istersek bu balonun etrafına çeşitli şekiller çizebiliriz. Esnek topuma kuvvet uyguladığım zaman uyguladığım kuvvetin etkisiyle bu top şekil değiştirebiliyor. Ama ben şunu biliyorum. Katı cisimler bulundukları kabın şeklini almaz. Onların zaten belli bir şekli var. Örnek verelim kalem. Katı bir cisim ve belli bir şekle sahip. Ben bu kalemi bu kabın içerisine de koysam, masada da kalsa bulunduğu kabın şeklini almaz. Ama sıvılar öyle değil biliyorsunuz ki sıvılar akışkan. Bulundukları kabın şekli neyse ona göre davranıyorlar. Bulundukları kabın şeklini alıyorlar. Nişasta katı ama küçük taneli katılar akışkanlık özelliği gösterebilir. Mesela toz şeker, tuz küçük taneli katılardır. Pirinç küçük taneli katıdır. Ama bu katılar bulundukları kaba konulduklarında o kabın şeklini alabilirler. Yani küçük taneli katıların akışkanlık özelliği gösterebilme durumunu gözlemlemiş olduk. Biz bu esnek topumuza kuvvet uyguladıkça esnek topumuzun içerisindeki katı nişasta Uyguladığımız kuvvetin etkisiyle şekil değiştirebiliyor. Yani küçük taneli katılar akışkanlık özelliği gösterebildi. Bu deneyimiz bu kadardı. Bir sonraki deneyimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.